Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Daylight'ın ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına sizlerle birlikte göz atacağız. Daylight bir korku oyunu, saf bir korku oyunu arkadaşlar ve oynanış mantığı olarak da Outlast'a çok benzediğini söyleyebilirim. Dilerseniz oyuna giriş yapalım ve hep beraber Daylight'ın ilk dakikalarına göz atalım. Bu arada oyuna giriş yaptığınız zaman böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Biz direkt New Story diyerek oyuna giriş yapacağız. Arkadaşlar eğer bu videoya yeterli beğeni gelirse bir serisini oluşturabilirim. Yani kanalımda bir korku oyununu konuk etmek istiyorum. Hep beraber bakacağız. Eğer Daylight gerçekten güzel bir oynanışa sahipse ve siz de beğenirseniz bir serisini çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şu an oyuna ilk girişimizi yaptık ve ilk sahneyle karşılaştık arkadaşlar.
Good, you've arrived. Sarah, focus. You haven't much time at all. They've been busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way. There's much to see, much to learn.
Where am I?
It's been some time now. This place has been waiting for your arrival. Gather up everything you can. The memories contained within these walls are waiting to be found.
Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz.
Sarah, listen to me. You must succeed.
Oh no.
Evet, Outlast'taki hikayeye benzer bir şekilde bir hastanede uyanıyoruz arkadaşlar ve burada gerçekten ilginç dolaplar dönüyor.
Ah, Sarah, no matter where you go, there you are.
Ve biz de bu korkutucu olaylardan sıyrılmaya çalışacağız anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bir ilerliyoruz. Biliyorsunuz Outlast'ta elimizde bir kamera vardı. Şimdi ise bir telefonla <laughs> ilerliyoruz. Yani Outlast'a çok benzetiyorum çünkü gerçekten oynanış mantığı bayağı bir benziyor. Evet, böyle bir resim bulduk. Neymiş abi bu? Ölü bir inek. İlginç.
We are but one thread woven from the web of life.
Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım.
All things connect. All things are bound.
Evet, Mid Island Hospital, yani Mid Island hastanesinde uyanıyoruz arkadaşlar. Run. Kaç diyor arkadaşlar, bakalım. Evet, şöyle bir koşalım bakalım ne var abi burada. Etrafı bir kolaçan edelim. Evet, telefondaki haritada pek bir şey belli olmuyor. Yani Pek bir çıkış yok gibi görünüyor. Herhalde gizli bir çıkış bulacağız. Şöyle aşağı bir tekrar inelim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu videoya yeterli beğeni gelirse bu oyunun bir serisini çekmeyi düşünüyorum. Özellikle kanalımda böyle bir korku oyununu ağırlamak isterim. Evet, neymiş abi? Experience Vision of Shadow. Evet, yarım yamalak anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada grafiklerine değinmek istiyorum. Oyunun grafikleri gayet güzel görünüyor. Yalnız bu oyunu arkadaşlar yani sistem gereksinimlerinden anladığım kadarıyla DirectX 11 destekli ekran kartlarında sadece oyunu oynayabiliyorsunuz. Daha aşağısı maalesef kurtarmıyor. Neden böyle bir şey yapmışlar onu da inanın hiç bilmiyorum. Bu aralar biliyorsunuz DirectX 11 modası bayağı bir popüler oldu. Evet, bu arada şunu bir alayım abi.
Use the light to find the answers. It will tell you where to look.
Evet, buradan bir çıkış yolu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şunu bir kullanalım bakalım. Pardon, bu şırıngaya benzettim ama bu, evet arkadaşlar, ışıkmış. Hemen şöyle bir kontrollerine tekrar bir göz gezdirmek istiyorum. Evet. Şöyle haritamıza bir bakalım. Evet, çok fazla bir şey gözükmüyor. Şu an mouse'un scroll tuşuyla haritayı büyütüp küçültebiliyorum. Evet, buradan bir çıkış yolu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, tekrar bir yukarı çıkalım bakalım. Herhangi bir şey bulabilecek miyiz? Evet, elimizden atabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar ben bir yakayım. Bu arada ben oyuna ilk defa giriyorum. Yani sizlere sunmadan önce hiç oynamadım arkadaşlar. Direkt bodozlama daldım. Yani özellikle bir korku oyununda hani daha önceden yaşanacak olayları bilmek biraz kötü olur diye düşünüyorum. Artık ne yaşayacaksak, ne göreceksek beraber göreceğiz. O yüzden şu an çıkış yolunu arıyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle bir çıkabilecek miyiz daha doğrusu ona bakıyorum. Evet, kapılar açılmıyor abi. Ne yapmamız lazım? Hemen şöyle şuradan alalım abi. Tamam. Tekrar yakalım şunu. Evet abi, işkence aletleri falan. Bayağı ilginç bir yere benziyor. Evet, bir de nasıl çıkabildiğimizi bir evet. Oo, açıldı abi. Kendiliğinden açıldı. Az önce biz tuşlara falan bastım ama. Evet abicim.
Oh my God, no!
Oo, ne iş? Bu arada bir bayan karakteri yönetiyoruz arkadaşlar oyunda.
Painting pictures on your flesh, they can smell it.
Yalnız burada çok kötü bir taklaya geleceğiz gibi geliyor ama dur bakalım. Evet. Az önce ben mouse'un sol tuşunu kullanabileceğimiz bir uyarı görmedim arkadaşlar kapıda. Siz de gördünüz gerçi. O yüzden bayağı bir içeride cebelleştik. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet, buralar abi pek tekin gözükmüyor. Oo. Evet, Outlast'ta olduğu gibi notlarla birlikte oyunun hikayesini algılamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Oo, abi çok kötü taklaya geleceğiz gibi geliyor.
Oh my God, what was that sound?
Dur bakalım, şöyle bir ileri doğru ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Evet, bu arada telefonumdan haritayı da takip etmek zorundayım.
I know there's somebody here.
Oo. Evet, içeride birileri var abi. Ve hiç de dostça görünmüyor.
Oh God.
Oo. Ne abi bu? Tekrar kullanayım bir tane daha. Çok kötü taklaya geleceğiz.
What was that sound?
<laughs> Öyle görünüyor ama dur bakalım. Şurada bir şey var. Evet, bir bakalım. Evet, hastalar hakkında bilgiler var arkadaşlar burada. Yani daha önce burada tedavi görmüş hastalar hakkında bilgileri okuyabiliyoruz notlardan. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Böylelikle oyunun hikayesi biraz daha netleşiyor.
Neymiş abi? Oh. Evet abi. Şu an henüz net bir şey anlayamadık arkadaşlar. Yani muhtemelen biz de bu hastanede tedavi gören bir tipiz. Yani uyandığımıza göre. Yoksa burada ne işimiz var abi? Evet, bir ton kapı var abi. Şuradan geçelim bakalım.
What was that?
Abi ben şöyle karanlığa gitmek gibi bir şeyim var. Evet, yok abi bir şey burada. Şurayı bir kolaçan etmek istedim. Evet abi, ne bunlar ya? Ayin falan mı yapıyorlar burada? Acayip acayip şekiller var. Hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar, burada bir olaya girmişler. Herhalde bir şey yok gibi görünüyor ama tekrar bir çıkalım bakalım. Evet, bir sesler falan geliyor ama bakayım abi, şuradan geliyor sesler. Eyvah eyvah. Ne var abi burada? Evet, bir merdiven var, aşağıya iniyor. Bu arada herhalde öyle tahmin ediyorum, Outlast'taki gibi şarj bitme olayı yok. Yani en azından telefonumuzda şarj bitmiyor. Oo. O da biliyorsunuz bayağı bir tedirgin ediyordu. Yani pil bitti bitecek. Sağdan soldan pil toplayalım. Abi burası ne böyle ya? Oo. Arkadan yapmayın şöyle şakalar abicim bana. Etrafa bir bakalım. Evet, burası boş abi. Şöyle bir çıkış yapalım bakalım. Evet, burada da bir kapı var. Nereye çıkacağımızı bir anlasak. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım başımıza ne gelecek. Evet, burası kilitli. Şöyle bir yukarı çıkalım bakalım tekrardan.
Oo. Oo, oo, oo. Abi ödüm koptu ya. Abi ben buraya girsem mi girmesem?
There's gotta be a key.
Ne oluyor abi? Birileri şu yangın şeyini kullanabiliyor muyuz? Şöyle bir ilerleyelim de. Abi yukarı çıkacağım ben. Dur bakayım ya. Çok da böyle acayip bir ses. Şöyle ilerleyelim bakalım abi ne olacak. Ne iş abi? Nereye vuruyorsunuz ya? Buradan geliyor arkadaşlar ses ama. Evet, ilerleyeceğim abi. Sese doğru gideceğim. Yapacak bir şey yok. Bu neymiş? Kapı. Dur bakayım abi. Sese doğru gideceğizdir. Çok da sinir bozucu bir ses arkadaşlar. Böyle insanı gerilime sokuyor. Evet, ses. Ses azaldı abi. Buradan çıkış yok.
I can't take any more of this.
Evet, zaten karakter de bayağı bir tırsmaya <laughs> başladı. Evet, şöyle bir yukarı çıkalım tekrar ya. Haritamıza ben tekrar bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Neredeyiz? Şu karşı tarafa geçelim abi. Tamam. Şöyle karşıdan ilerleyeceğiz. Burası kapalı ya. Devam edelim bakalım. Şu karşı tarafı geçmenin bir yolunu bulacağız arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Artık nasıl geçeceğiz bize kalmış. Abi az önceki ses buradan gelmedi değil mi?
Oh my god, what was that sound?
Yok abi, burada değil. Şuradan bir tekrar bir bakayım. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Şunları çekemiyoruz galiba. Tekrar üst kata bir çıkalım. Burası ne abi? Umarım taklaya gelmeyiz. Öyle kapıları açıp bilmem ne. İçeri girip duruyoruz ama. Şurada bir not var abi. Neymiş bu, bir bakalım.
I see it. They've revealed the sigil. Reclaim it and bring it to the gateway.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an herhalde doğru yere doğru ilerliyoruz. Çünkü bizimle konuşan biri var. Ancak bize yardım mı edecek yoksa taklaya mı geleceğiz bilmiyorum. Yani o sese doğru, yani o kişinin direktiflerine doğru ilerlemeye çalışıyorum. Oh. Abi bu ne ya? Arkadaşlar, korku atmosferi gerçekten çok güzel yansıtılmış. Yani bir Outlast'ı aratmıyor kesinlikle. İlk izlenim olarak bunu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi eğer yeterli bir beğeni gelirse bu videoya serisini çekeceğim arkadaşlar. Yani bölüm bölüm oynayacağız. Evet, bu arada ben şöyle bir ilerleyeyim bakayım. Evet abi, şu karşıya geçeceğiz ama burası kapalı. Ne yapacağız abi burada şimdi? Asansör mü bu? Yok. Herhalde çalışmıyor. Karşısı da kapalı. En alt kata bir inelim bakalım. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Oh. Evet. Aynı sinir bozucu ses yine duyuldu arkadaşlar. Abi olayınız ne sizin? Gözünüzü seveyim ya.
Nereye vuruyorlar bunlar? Ne yapıyorlar anlamıyorum ki. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet, bir türlü çıkışı sağlayamadık arkadaşlar. Dur bakayım, sese doğru gideyim tekrar. Evet, tam burada bir olay var ama onu çözemedim. Yukarı doğru çıkayım abi ben. Biz çok kötü taklaya geleceğiz gibi geliyor. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Nereden çıkacağız abi? Bir çıkış yolu. Şöyle bir bakayım ya. Evet. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Burada bir olay var ama onu çözemedik henüz.
What
Aa, evet.
is this?
Evet. Oh. Evet arkadaşlar.
It began with infection. A black veil of sickness, disease, and despair. Sudden and swift.
Evet, bu bebekle ne yapacağız abi biz? Oh. Başka bir yerdeyiz.
Can it be? I see you.
Evet, burası bir geçiş gibi bir yer arkadaşlar. Herhalde hastanenin içerisinde böyle bir nasıl diyeyim, farklı bölmelere doğru geçebiliyoruz. Dilerseniz ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Oyun gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi yeterli beğeni alırsa serisini de çekerim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.